Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sonic ikide nasıl Süper Sonic olunur? Şimdi göstereceğim. Start Game'e basacağız. Sonradan No Save moda basacağız. Son, sadece de Sonic'i seçeceğiz. Sega'nın harflerine ba- parmağınızla basın. Şimdi yıldızlar geldiğinizde Sonic yazısını basacaksınız. Şöyle. Ve buradan buradan hemen sound test'e geleceğiz. Şimdi buradan dört bir iki altı bir dokuz dokuz iki bir bir iki dört. Ring sesi geldiğinde istediğiniz şeyi seçin. İstediğiniz modu seçin. Ben mesela D-Tag'i seçmek isterim. Çok severim. Şimdi buradan ring tuşuna basacağız. Sonra Continue'ye basacağız. Burada artı ve eksi tuşu var. Süper'e basıyoruz. İsterseniz hızı da seçebilirsiniz. Şimdi tekrar ring tuşuna basıp da şöyle yapacaksınız. A- alta doğru ge- geçirip zıplama tuşuna basacaksınız. Sonra bırakacaksınız. Ve Süper Sonic'e dönüşecek. Ve şimdi şöyle patlatacağız. Şimdi buraya geliyoruz. Eggman korkup da kaçacak. Buraya gelecek. Ve Eggman bir robotuna binecek. Ama bize hiçbir şey olmayacak. Hop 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 hop.
Böyle böyle ezmeden yenebilirsiniz. Sakın bizi ezmesine izin vermeyin. Hop. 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 Arkandayım. Hop. Hop. Ezmesin sakın. Kaçın ondan. Hop. Bir. İki. Ve burayı patlatacağım. Ve arkadaşlar, bunu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın bana. Görüşürüz. Sonraki videomda görüşürüz.